Fırınlarıyla desteklenen bir nüfus patlaması oldu. Ama yeni işçiler zayıf. Ve sakarlar bal gibi şekerlere ihtiyaç duyarlar. Ancak bal günlerce dokunulmadan kaldı. Ta ki vahşi bir karınca onu keşfedene kadar, neyse ki yalnız başına. Ya da öyle düşündüm, bir saldırı başlattılar. Bu savaşta kıyaslandığında hiçbir şey değil. Yine de koloni ele geçirildi. Ama elimden geldiğince çok karıncamızı kurtarmaya çalıştım. Ama hasar çoktan gerçekleşmişti. Düşmanı teker teker yok etmek için saatler